İki, bir, buyurun.
Başla başla. Vallahi ben sıkılmadım.
Üç seferdir doğru tondan şarkıyla girmeye çalışıyorum. Yok efendim mikrofonunuzun sapı sallandı. Yok efendim Deniz Bey'in e, göbeği vesilesiyle mikrofon aşağı düştü.
O yalan.
Yanını görür Allah
Allah e görür inşallah inşallah.
demek istiyorum Deniz abicim. E, dördüncü bölümümüze e, hoş geldin demek istiyorum. E, nasılsın, iyi misin?
Benim şarkım değişmedi. Allah'ım neydi günahım? Ne, neden buradayım? Çözeceğiz inşallah. İyiyim çok şükür. İyiyiz.
Allah'ımıza hamdolsun. E, bugünleri gördük.
Bugünleri de gördük. Evet.
<laughs> Dördüncü bölüme kadar geldik.
Yeni bir stüdyo.
Sağlıklı, sıhhatli bir biçimde. E, izleyenler hatırlar. Ver müziği burada. Biz bu yola iki tabure ve bir bar sehpasıyla çıktık.
Tabure üstü.
Çok zorlandık. Kah belimiz, kah kuyruk sokumumuz, kah sırtımız, kahrı perişan oldu. Ama parayı <laughs> bulduktan sonra Ali abimizin, sevgili Ali Can'ın bize kurmuş olduğu bu muhteşem dekorla yolumuza devam. Fatih Kral mıydı abi?
Söylemiyorum.
<laughs> Peki söylemedim.
İyi oldu söylemedin.
<laughs>
İyi oldu tabii.
Ya e, çok me...
Ama fakirlik devam ediyor. Su, telefon, bir kağıt, bir kalem.
E, buna fakirlik demeyelim, basitliğin, basitliğin hoş e, esintileri diyelim yani. Basit olan güzeldir abi.
Senden bekliyorum haftaya böyle masayı bir süsler, oyuncaklar, yiyecekler.
Tamam, e, o, o mesajı aldık. Ali abi bize gereken alanı tanıdığı için haftaya efendime söyleyeyim.
Alt kat da var ha.
Abi dubleks yani, şimdi marka ismi vermeyin dediler ama her türlü konfor bizim için sağlanmış.
Haftaya stüdyo değiştim, aşağıda yayın yapalım.
<laughs> Nasılsınız, iyisiniz inşallah arkadaşlar. Bizler iyiyiz. E, hafta boyunca tabii geçen haftadan bu yana komiklikler, şakalar, işte ne yapalım, ne konuşalım, sizlerle ne paylaşalım, bunun derdindeyiz bir haftadır. Şimdi ben geçen Deniz abi düşünüyorum da kara kara ne yapacağız programda, ne yapacağız? Yüce Allah sesimi duydu. Evde uzanmışım efendim kanepeye. Ee, Brezilya-Arjantin karşılaşmasını seyretmek için gerekli tüm hazırlıklarımı yapmışım.
Evet.
Ee, bir kruvaze kanyak açmışım.
Saunadan yeni çıkmışsın. Oturuş öyle değil mi? Bir daha yap bakayım.
<laughs> Tabii röpte şambırım, kruvaze kanyak, bir Cohiba Pro'mu yakmışım.
Güzel.
Ee, sıkıntılıyım.
Bunlardan reklam gelmez ama.
Ee, <laughs> sıkıntılıyım. E, Cohiba'dan reklam gelirse lütfen <laughs> haberim benim bir olsun. E, çok da sıkıntılıyım. Çünkü ekmeğimizdeyiz. Programda ne konuşacağız? Efendim, Ne oldu o maçta ya?
Sahaya girdi adam.
Abicim konuya da böyle bir giriş yok. Çok da farkındayım ama arkadaşlar izleyenleriniz var ki büyük bir çoğunluğunuz biliyorum. Şimdi maç başladı değil mi? İlk düdük geldi. Maç başladı. Biz futbol şöleni bekliyoruz. Dünya markası bir sürü adam içeride. Birdenbire, birdenbire sahanın onunla ilgili bir şeyler vardı galiba elimizde. Ha. Ha şimdi bu vatandaşa geleceğim. Sahanın önce şeyi karıştı Deniz abi. O iki yedek kulübesinin arası karıştı. Sen orayı gördün mü?
Hak, gördüm, hakem de maçı bıraktı, orayı seyrediyor.
Heh, hakem maçı bıraktı, orayı seyrediyor. Çok haklısın sevgili dostlar. Orada bir arbede. Bir şey oldu orada. Baktım ben e, topçular da ufak ufak yan yan bakıyorlar ne oldu. Ondan sonra arkadaş bir abimiz sahaya bir dalıverdi.
Yalnız abinin de kot pantolon, böyle bir tişört aynı siyah, kıç cebinde bir durdurma kağıdı herhalde o.
<laughs>
Yani çok resmi girdi araya.
Çok Deniz abiye benzemiyor mu kıyafet?
Evet, ben de demek ki
Deniz abi özür dilerim.
ne var, ben de maç durdum, al benden ne fark var? Sadece kotu biraz koyu, aynı benim kadar olmasa da bu dört kilolu.
Tamam şimdi bu kot Allah bilir.
Ha, bütün kabahat kıç cebimde kağıt olmadı mı?
Yok abi yok sen e, son derece e, giyimine kuşamına dikkat edersin ben bilirim.
Koyayım bir tane. Ha, bir fark daha var.
Şimdi a- abimizdeki pantolon bir on gündür onun kıçında o belli o.
Belli, yapışmış.
Çünkü dizlerin bak alta bak orada kırış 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 bir şeyler var zaten sarkmış. Efendime söyleyeyim arka cepte de bir ka-
Allah'ım ya, millet pozisyon inceler. Biz adamın pantolonunu inceliyoruz ya.
Abicim kusura bakmayın biz herkesin konuştuğu şeyleri hiç kimsenin konuşmadığı gibi konuşmaya çalışıyoruz.
Ama ama içimizdeki en derin göz yönetmenimiz Alican. Adamın tabancasını fark etti.
Buradan Ali abiyi gönülden tebrik ediyorum. Çünkü olay bana göre çok masum başladı. Abimiz sahaya daldı. Biz cebinde bir kağıt gördük.
Evet.
Şimdi oraya gireceğiz. Bu abi sahaya girdikten sonra bir arbede oldu orada, gördün mü?
Abi de yürek de var. Yalnız iki tane topçunun da üstüne yürüdü bu arada.
Değil mi o şeylerin izbandut gibi Arjantin savunmasının arasına tek santrafor gibi daldı baba.
Tabii. Little Messi.
Şimdi bak çok enteresan bir şey var. İddialar arkadaşlar şu. İngiltere'de oynayan Arjantinlilere izin verilmişmiş de İngiltere'de oynayan Brezilyalılara izin verilmemişmiş mi?
Bere Brezilyalıların günahını ediyoruz.
Anladın sen. <laughs> Abi Brezilyalıların tabii ki günahı ne? Neden bir çifte standart var? Yani konu eğer buysa neden bir çifte standart var? Adam topçusunu sahaya çıkarabiliyor, Brezilya çıkaramıyor. Neden bu? Neden olabilir? Ben buradan bunun nedenini açıklıyorum Legend Futbol T V ekranlarından. Bahis mafyasının ahlaksızlığı bir kez daha gün yüzüne çıkmıştır.
Şimdi aklıma getirdim. Şu maça yarıda kalır oynayan olmuş mudur?
<laughs> Öyle bir seçenek var mı?
Amcanın, o abinin şeyine baksınlar bir vardır. Konmuştur.
Çok ya o kadar ilginç bir durum ki.
Bak.
Çünkü baba ipini kopararak girdi içeri. Birdenbire yani ben oyunu durdurmaya geldim dedi değil mi? Yani hiç hakemle makemle kimsenin işi yok. Ben doğru anlıyorum herhalde.
Tabii tabii. Hakemin haberi yok ki bir şeyden zaten. O yolunda maçı bitireyim, alayım parayı, bitireyim işimi derdi. Bu maç yarıda kalır oynayan var mıdır?
Ben <laughs>
Bak dünyaya yol tutuyorum burada. Araştırın.
ya öyle bir seçenek olduğunu düşünsenize yani.
Vardır canım.
Mi- milyarda bir kişiye falan denk gelir herhalde.
Kolay.
O da şu anda zaten <laughs> bahis piyasasının tekinde.
<laughs> Barcelona'yı satın almak üzere masaya oturmuştur değil mi?
<laughs> Çok enteresan bir olay yaşadık. Herkesin e, biliyorum yani tadı damağında kaldı. Çünkü sevgili Yalçın abiyle de konuştuk burada. Ya dedi ben hani maçın başlamasını bekliyorum. Efendime söyleyeyim Brezilya, Arjantin her haftada oynanan maç değil ki bu kardeşim.
Yalan. Yalan söylüyor. O saatlerde uyuyor.
Niye?
Yaşlı adam o saatlerde yavaş yavaş yatar.
<laughs> Tamam. E, efendime söyleyeyim. Futbol dünyasında efendime söyleyeyim dünya tarihine geçecek bir olayı biz e, naçizane peki böyle yorumlamış olalım. Peki olabilir. Abimizin girişi, topçuların üstüne yürüyüşü.
<laughs> Şimdi abimizin girişi çok güzel.
<laughs>
Bir de zamanında bizde giren var.
Ya, o onu biliyor musunuz?
O görüntüyü... Heh, işte bu.
Abicim evet ya.
Tabii bunu espri olarak yapmışlar. Bu bir Fenerbahçe maçı.
Fenerbahçe mi ama orada şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Sinop, Amasya değil mi o ya?
Ha ha tamam doğru doğru Te, şey e, Türkiye Kupası maçı bir şey. O maçın görüntülerini pardon ben karıştırdım Fenerbahçe. Baba kale arkasından başlıyor telefonla konuşmaya. Şimdi onun canlısını da izledim ben. Yani akıntı böyle konuşuyor, giriyor.
He.
Hakem ne yapıyorsun diyor, pardon diyor. Ama hiç bozmuyor. Yani telefonu hiç hakeme diyor pardon ve devam ediyor.
<laughs>
Bu da yani kasıtsız ama bizdeki de böyle oldu. Bizde yanlışlıkla giriyor.
Abi bizim insanımızın, bizim insanımızın o yani ne bir şahsına münhasırlığı.
Samimiyet hiç kimsede yok yani.
Bak ne diyorsun? Baba şimdi orada muhtemelen yengeyle kavga ediyor, tamam mı?
Tabii.
Yenge öyle bir kafayı açmış ki orada maç mı oynanıyor? Türkiye Kupası'nda <laughs> finale mi kalınıyor? Tur mu gidiyor?
Hakem kart mı göstermiş?
Abicim umrunda değil kimsenin. Şeydi değil mi yani devam ederken bayağı sahanın içine dala dala dala.
Ya tabii canım direkt daldı ya. Ben kimse anlamadı zaten. Pardon dedi bir de. Ya bir şey aslında insanlık hali.
<laughs> Canım benim be.
Kızmamak lazım ama güzel güzel bir görüntüydü yani. Güzel bir anı.
Biz Türk insanıyız, gerekirse pardon demeyebiliriz hocam. Doğru mu Deniz abi?
Tabii ki.
Enteresan. Ya o kadar çok söylemek istediğimiz şey var ki. Bunu <laughs> anlat anlat.
<laughs> Bununla ilgili bir şey anlatabilirim. <laughs> Sevgili Ali Can'la bir gün yurt dışı kampındayız. Değil mi Ali Can? Kimdi o?
Abi? <laughs> Sana geldi abi, bilmiyorum. Bana nasıl geldi?
Seni sağdan seni sağdan attılar ya maç başlıyor dediler. <laughs> Kimdi o? Kuranyi miydi?
Evet.
<laughs> <laughs> Evet bak doğru.
Schalke Middlesbrough maçı.
Hazırlık maçı Fenerbahçe Kuranyi'yi alabilir. Ben orada biraz çakalca davrandım. Gittim Kuranyi'yi kampta buldum. Fotoğrafını çektim. Tuzum kuru. Diğer arkadaşları gazetecilik deyimiyle biraz atlatmış gibi oldum ama herkes bunun haberini aldı. Schalke Middlesbrough maçına gittik hep beraber. Kuranyi Fenerbahçe'nin gündeminde. Bütün herkesin derdi, tüm gazeteler Kuranyi ile fotoğraf çektirme derdindeler. Alican orada her zamanki efendiliği ve kibarlığıyla herkes işini bitirsin, en son ben çektiririm de.
Yok, ben geç kalmıştım.
Ya ben senin için burada jest yapıyorum.
Ha yok yok geç kaldım ben. Yolu karıştırdım, kaybettim.
Peki.
Navigasyon yok.
Asla yalana asla ortak olmaz.
Ha, peki, peki.
Asla.
Ondan sonra herkes çektirdi. Baktım Alican gelmiş. Ben hiç uğraşmıyorum. Ben kampta çektirdim. Tuzum kuru. Derken takımlar sahaya çıktı. Kuranyi yanında Alican da var. <laughs> Alican santraya doğru gidiyor.
<laughs>
Bir yandan da çekin diyor, çekin diyor. Doğru mu?
Doğru.
Ondan sonra dediler sen ne yapıyorsun ya? Bir foto dedi. Bizde de öyle yani gazeteci adam da çekildi ama başardı işini.
Amacına ulaştı mı?
Ulaştı.
Konu kapanmıştır abiciğim. Amacına ulaştıysa konu kapanmıştır. Görmeyeceğimiz kalmadı dedin değil mi? Arkadaşlar bakın çok acayip bir şey daha var. Bunu e, konuşmadan geçemeyiz. Keita'yı tanıyorsun. <laughs> Bu nasıl bir soru lan?
Şahs, şahsen değil.
Bizim, bizim Keita. Milli maç için ülkesi Gine'de olan Liverpool forması giyen Naby Keita darbeciler tarafından savaş esiri olarak alın.
Ha.
Abicim biz nereye gidiyoruz? Nereye, nereye?
Futbolun da tadı kalmadı ya. Futbolcu diye kal- alıyorsun, savaş suçlusu çıkıyor.
Abicim bu ama Liverpool'dan otuz iki milyon euro istediklerini biliyor musun <laughs> video olarak? Tövbe estağfurullah. Çok özür dilerim, hiç gülünecek şey değil de plana bakar mısın? Liverpool'dan adam geliyor diyorlar. Şimdi farz et ki biz bir örgütüz burada hep beraber. Ali abi, Yalçın abi filan. Şimdi bunu yazıyoruz, çiziyoruz bu planı. Diyoruz ki Keita geliyor. Keita geliyor. Bunu indiriyoruz abi. otuz iki milyonda Liverpool'dan şey istiyoruz bunun karşı.
Savaşın masrafı çıkıyor.
Plan bu.
Savaş masrafı.
Ne içtiniz hocam? Ne kokladınız Allah peygamber aşkına?
Onun takımdaki form durumu ne?
E, takım dün konuştuk.
Yani bana öyle garip garip sorular soruyorsun ya.
Dün konuştuk. Dedi ki vallahi abi dedi <clears throat> yani hoca öyle dedi e, kişisel dedi bir iki sıkıntımız var ama ben dedi
Bence futbolculuk para etmediği için esir düştü de oradan hiç olmazsa buradan paraya çevirelim adamı dediler. <laughs>
<laughs> abi topçuluğu para etmese otuz iki milyon kimseye değer biçmezler. Bu Paris Saint-Germain kaşesi bu.
Tamam ya, yavaş yavaş sonu geliyordur. Vardır onda, sakattır falan.
Çok enteresan bir iş. Yani bir haftanızı böyle iki olayla geçirdiğinizi düşünün futbol ailesi olarak.
<laughs> Şimdi aklıma bir şey geldi. Geçen sene Fenerbahçe'nin kadrosu çok eleştiriliyordu, değil mi?
E, evet.
Kadroda çok memnuniyetsizlik yaratan oyuncular vardı. Fenerbahçe bir yere gitti, esir düştü.
Dediler ki La, Falet için ve Zanka için yüz bin lira istiyoruz.
<laughs> Sivas.
Verir miydi Ali Koç?
Ali Koç verir miydi? Yani başkanım pazarlık <laughs> yapar mıydı bilmiyorum. Hani yüz olmazsa üç yüz olur mu?
Kalsın denirdi.
Peki Beşiktaş bunu Lens için yapar mıydı mesela?
Lens faydalı edeceğim. Ona bir elli bin falan verirlerdi herhalde.
Hmm.
Ticarete döktük işe.
<laughs> Vallahi billahi. Çünkü, çünkü Beşiktaş'ta çok var abi böyle. İşte biliyorsunuz bir Douglas mesela gitmiyor. Gitmiyor abi adam.
Hala kadroda değil mi?
Abi adam kadroda gitmiyor. Gitmiyor. Lens herhalde en son bir Allah'ımıza bin şükürler olsun. Ee, şeyle anlaştı galiba. Karagümrük'le anlaştı gitti. Çok şükür. Şimdi Adem Ljajic meselesi vardı. O sekiz köpek üçünü havlarsa üç köpek beslediği adama ne yapar? E, pardon tadilat var.
Kızıyorlar. Kız
Ben üst kattaki abilere de kolay gelsin.
üst. Kapıyı da kapatsaydın ceyran yapıyor ha.
<laughs> Tadilat olduğu için. Bu arada e, galiba kargo <laughs> geldi Ali abi. Onu da alabilirsek şahane olur. Tamam. E, kargomuz geldiyse ben buradan teslim alabilirim. Hiç sorun yok. Arkadaşlar çok acayip bir olay daha var. Şimdi Vitor Pereira ikinci dönemi Fenerbahçe'de çok da şahane başladı. Çok da güzel gidiyor. Ben Pereira'yı bir de şey gördüm. Bir şeyler de söylemek istiyorum onun hakkında. Bu sefer çok hırslı, çok daha azimli gördüm. Bu mizahtan bağımsız söylüyorum bunu. Bu sene can yakacak belli o. <clears throat> Ama şimdi şöyle bir pozisyonun içerisinde değerli hocamız. <laughs> iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Olympiakos A E K maçında yaptığı uygunsuz hareketten dolayı Yunanistan'da sekiz ay hapis cezasına çarptırıldı. Bu hareket nedir, ne olabilir?
<clears throat> Ben seyrettim.
Buyurun. Aydınlatın bizi.
Ee, Gate on üç denilen taraftar grubu, e, Yunanistan'ın azılı, sinirleniyor hocamız.
Tamam. Evet.
Gidiyor o tribüne ki tribünün de görüntüler var. Böyle işte altı yedi bin tane gözü dönmüş, işte gözü kulağının arkasına gitmiş Yunan taraftar falan.
Hı.
Bakıyor bakıyor, gelin lan diyor. Gelin lan dedikten sonra o, tara- o, o tribün daha da bir karışıyor. Buna hocayı alıyorlar hemen.
Ha.
Yani onların gelmesi kötü olurdu tabii.
Ha. Tabii.
Ee, o hareketinden sonra işte tribünü kışkırtma. Fakat hoca fena yürek yemiş. Ya o tribünleri ben görsem gelin lan falan demediğim gibi hafif kenarda dururum yani gerek yok.
Abi o onun görüntüsüne şimdi o spontane aklıma geldi. Özür dilerim. Ee, şeydeydi galiba, o Arap ülkelerinden birindeydi değil mi hoca? Çalıştı orada bir o basın toplantısında Senin ben Allah'ına kurban olurum Vitor Pereira.
Basın toplantısı.
Canım hocam ya. Nasıl veriyor ayarı?
Evet.
Nasıl veriyor ayarı?
This is what I saw in the game. And I speak what I saw, know what you want that I want to say. You understand this? I saw this, this I saw in the game. I saw a bad decision of the referee, a bad professional player, and a kid reaction from my player. This is, for me, this is the game. This is the game. Okay? Thank you, everybody.
Para.
Sen mi diyor söyleyeceksin abi bana ne söyleyeceğim? Böyle bir şey olur mu?
Zaten bu olaylardan sonra bu Fenerbahçe ikinci gelişinde hocaya böyle bir e, Fenerbahçe camiası bir taraftarlar bir Kurtlar Vadisi şekli çizdi.
<laughs>
Hoca kabadayı sınıfından şu an mafyatik bir tarz. Kendisi hoşlanıyor bundan bilmem ama gerçekten boyu posuyla dev gibi duruyor bazen sinirlenince. O hakemlere kavga etmesi falan çok enteresan.
ee, çok... E...
O senin dediğin de güzel. Arap'ta acayip lafları var onun.
Abi vallahi ba- bak dostlar yemin ediyorum yalanım yok, yağlarım eridi. Sen nedir şimdi abi bu Arap ülkelerinde şimdi tövbe estağfurullah buradan e, gider yapmak istemiyorum da. Hayırdır hemşerim yani sen e, tamam.
Ufacık tefecik gördün ha.
<laughs> e, tamam kalbur. Onların derdi ne biliyor musun? Kalbur üstü maaş veriyorlar ya abi. Şimdi böyle hani üçler, beşler, sekizler falan havalarda uçuşuyor ya. Onlar insanları kontrol edebileceğini de düşünüyor da. Ben öyle okudum onu. Ondan dedim ki hocam helal olsun yardır giydir.
Yemez. Hoca yemez. Alican bu koltukları çok aradım mı ya? Ben zaten Deniz Hanım sağ olsun öyle dur böyle dur. Arkadaş mal bu, böyle durabiliyoruz. Sığmadım ben buna. Evet.
Yüzünde bir huzursuzluk var <laughs> Deniz abinin.
Bak koltuk eskimiş zaten, modeli mi böyle?
O niye diye merak ediyor musunuz? Şimdi yok yok onu yemezler. Şurada arkadaşlar bizde bir monitör var. Oradan şeye bakıyor. Göbek ne kadar <laughs> çıkıyor. Değil mi?
Böyle durabilir bu vücut. Durmuyor.
E tamam abi gayet de güzel gözüküyorsun yani.
Peki evet devam edelim.
Aslanlar gibi.
Uğraşmayın Vitor Hoca'yla.
Vitor hocam e, başarılar diliyorum. Aslanlar gibi başladı. E, bu sezon farklı bir Fenerbahçe olacak. Bu arada yedi yüz otuz altı tane transfer yaptı Fenerbahçe. Gönülden tebrik ediyorum.
Hiç önemli. Kiloyla.
E, hakikaten çok büyük başarı.
Kilo.
Son günde galiba değil mi? Yani bayağı bir depara kalktılar. Takip ettiğim, izlediğim kadarıyla. E, transferden bahsediyoruz. Transferden bahsediyoruz. Premier Lig aşıkları e, şimdi çıldırmış vaziyette, delirmiş vaziyette. Efendim Cristiano Ronaldo dedi ki Juventus seninle artık ben tamamım. E, yaş otuz altı, son kontratı yapacağım. Manchester United'a dönüyorum.
Dönüyorum.
Müthiş bir müthiş bir e, final hamlesi Cristiano'nun kariyeri açısından. Efendime söyleyeyim. Cristiano Ronaldo'nun Premier Lig'e gitmesi izleyicidir, heyecandır. E, tabii ki bunları arttıracak. Ama çok enteresan bir şeye de vesile olmuş abi. Neden Cristiano Ronaldo sorusunun cevabını biz bu paylaşımı sosyal medyada gördükten sonra çok iyi anlamış olduk.
Evet. Bir imza için.
Evet abi.
Ama hangi imza?
Kraliçe Elizabeth, Cristiano Ronaldo tarafından imzalanmış bir Manchester United forması istedi. Bakın arkadaşlar, detay altta çok önemli bir şey. Sayın Queen bu taleple birlikte, tabii Sayın Queen e, abi, <laughs> Sayın Queen bu taleple birlikte Ronaldo imzalı Ronaldo forması isteyerek dünyada ilk kez bir kişiden imza istemiş abi kadın.
Sayın Queen. Sayın Queen abi, Sayın Elizabeth olmasın.
<laughs> Abi çok iyi değil mi?
Evet.
Bu nasıl bir nirvanadır?
Hayır şimdi ada, kadıncağız, koskoca kraliçe kadıncağız dedik ya. Hanımefendi imza istiyor diye Manchester United bunu niye kendine misyon ediniyor da oyuncu geri alıyor?
A- Abicim bu bir nişandır.
Çok pahalı bir imza yani. Acaba Juventus'tayken vermiyor muydu o imzayı?
E şimdi abi bu çok kontra bir şey sordun. Adam İtalya'da oynuyor. Yani şimdi ne yapsın kraliçe İtalya'daki Ronaldo'yu? Şimdi e, abi Sir arıyor bunu, diyor ki Chris diyor, yani United camiası olarak diyor sana ihtiyacımız var.
Forma lazım diyorsun.
Efendime söyleyeyim. City ile çünkü biliyorsun şey.
Mı?
Tabii abi ben sana Cristiano hikayesini burada anlatıyorum.
Bence öyle olmamıştır.
Anlatıyorum abi. On...
Bence öyle olmamıştır.
Nasıl oldu abi bu iş?
United kulübünü aradılar.
Evet.
Kraliçe imza istiyor, şu adamı transfer edin dediler. Hangi adam dediler mi?
<laughs>
Şey,
Ha, City'de oynarsa kraliçe alamayacak imzayı.
kraliçe kesin United'lı.
Olabilir. Kraliçe United'da olabilir. Araştırılsın. Ali abi lütfen e, sen şey yap onu.
Belgeselini izledik, yok.
Yok öyle bir şey değil mi? Süper. Bu haberin bir kardeşi daha var şeyde, sosyal medyada. Bu formanın bir değil de seksen iki tane olduğu söyleniyor. Şimdi sayıyoruz kraliyet ailesini hep beraber. Elizabeth, Charles,
Ve akrabaları.
Henry, William, dört,
Ve akrabaları.
Gelinleri saymıyor musun?
gelinler, gelinler bunlar beş altı olsa,
Eşini kaybetti.
ey Allah gani gani rahmet eylesin. Ee, abicim seksen iki formadan bahsediyorum sana.
Arkadaş muhtar mısınız? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Şimdi ben mesela eşten dosttan hani bir tane işte bir Rozier forması olabilir mi? Bir tane Gezal bir şey olabilir mi derken bile hani insan bir çekiniyor. Şimdi tamam Queen'le biz herhalde. Yuh yani.
Eh, ya ben de oraya gelecektim.
Ha.
Ben de,
Ama seksen iki tane de çok enteresan be abi.
yani Kral Alper yüz seksen iki istese olurdu da Alper isteyince bir tane yeter.
<laughs> Burada bizim sayabildiğimiz altı ile on arası artık seksen iki forma. Tabii eşi var, dostu var, dükü var, kontu var. Doğru mu? Bunlar Ali abi senin bunlar bildiğin işler.
Şoförü var.
Senin bunlar bildiğin işler adam. Yani dükü var, kontu var. Abicim bu işler böyle işler.
Çok enteresan.
Sen ne dükü olurdun mesela? <laughs>
<laughs>
Er, Alican Er- Erzincan Dükü. <laughs> O Erzincan Dükü olduğu için o biliyor.
Sen ne dükü? Sen... Peki Deniz abi sen ne dükü olurdun?
Dük. Ben bulamadım bir yer şu an. Vatan.
Amatör oldu.
Ha, abandon oldum hakikaten. Ben ne diyorum? Moda dükü ya. Ulan benim benim belli ya moda dükü.
Moda dükü.
Modadan çıkmıyorum ki ben.
Bedük. Evet, Bedük'ten.
E, Kadıköy'e inmem.
<laughs>
Bedük, Modük.
Ya çok güzel bir ünvan abi. İsimler havalı, anlatabiliyor muyum?
Moda dükü Deniz.
Kontur, dünk. Aa bak. Moda dükü Deniz abi.
Erzincan dükü Alican.
<laughs> Erzincan'la dük şey olmadı. Kelime yapısı olarak uymadı. Yani ama moda dükü bak çok. Moda dükü Deniz diye anons edeyim mi bundan sonra? İzin var mı?
Bir sonraki konu.
Mo, ta, moda dükü de. Şahane oldu bu. Kendini bulacaksın.
Bakalım moda halkı beni ne yapacak? Sürgüne mi gideceğiz? Nereye gideceğiz artık?
<laughs> Kendini bulacaksın.
Şöyle beni geyikliğe sürseler.
Abicim.
Modalılar.
Tamam sen gel, ben ağırlayacağım seni giydim.
Şu arsayı halledemedik. Ha.
Giyimine kuşamına yansıyacak, haline tavrına yansıyacak, programdaki duruşuna yansıyacak abi bu senin. Şimdi Beşiktaş'ta daha önce sevgili Fenerbahçe Kulübü'nün de formasını giymiş Josef de Souza isminde, efendime söyleyeyim. Evet, kamerayı e, kırabilirsiniz, sorun yok.
Stajyer arkadaş biraz. <laughs>
<laughs> Josef de Souza isminde artık topçu mu desem, e, transfer komitesi yetkilisi mi desem, Birleşmiş Milletler elçisi mi, iyi niyet elçisi mi desem, bir muhteşem bir adam. Joseph Fener'deyken böyle miydi?
Şimdi nasıl ki?
Şimdi nasıl ki? Var mı bu fotoğraf bizde? Arkadaş, sevgili Galatasaraylılar, sevgili Fenerliler, sevgili Trabzonlular, e, yavaştan geçmiş olsun <laughs> demek istiyorum. Joseph ailesi Coutinho ailesiyle yan yana.
Ama her şey uyumlu ya. Siyah beyaz falan.
Abicim kimi kolundan tuttuysa biliyorsun Beşiktaş'a indirdi arkadaş.
Evet.
Yani şimdi bir Coutinho olabilir mi seneye? Bak Pjanic'ten sonra yemin ediyorum şaşırmam.
<laughs> Hedefi büyüyen takım alabilir.
<laughs>
Doğru yola girerse alır. Ben de şimdi alamaz demeyeyim. Sonra ya, öteki yerine seneye yayına çıplak çıkacaksın. For, formayla çıkacağım bilmem ne, girmeyeyim o toplara, olabilir.
Ee, onu Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde final oynarsa diye öyle bir e, gafta bulundum geçen hafta.
Hani söz aldığımız için senden
Buradan e, bütün izleyenlerden özür diliyorum. Çok pişmanım. <laughs> e, İnşallah Fenerbahçe oynasın. Finaller oynasın Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş. Herkes oynasın arkadaşlar.
ben soyunurum diyorsun.
Sorun değil. Soyunuruz.
Heh.
Soyunuruz. Hiç sorun değil. Garip haftada e, sizler için seçtiğimiz başlıkların e, sonuna geldik ufak tefek.
Benim sorum var.
<laughs> Buyurun.
Günün sorusu olsun.
Evet abi.
Futbolcu olsa, olsaydınız kim olurdunuz ve neden?
Evet. Futbolcu olsam kim olurdum ve neden? Bunu cevaplamak ister misin?
Kalben mi, e, benzerlik olarak mı?
Yok, kalben, içinden geldiği gibi.
Sen kalben o.
Abi cevaplıyorum. Futbolcu olsam Quaresma olmak isterdim bu kadar sevilmek için.
Otur aşağı. Otur aşağı.
Ya, ya.
Olmadı mı? Yazıklar olsun.
Ben gördüğüm karakterlerden Pierre Van Hooijdonk olmak isterdim. Bir lider ve sevilen.
Evet. He.
Ama Ozan Tufan görüntüsü var. Olmuyor. <laughs> Yani görüntü Ozan Tufan.
<laughs>
Doğruya doğru.
Şimdi bunu e, tabii kimler hatırlar bilmiyorum. Hatırlamayanlar Google'layabilir. Liverpool'da bir Samed Yeşil vardı.
Bizim fabrikadaki. Orada mı oynadı o?
<laughs> on sekiz yaşındayken arkadaşlara seçmiştik o görüntüyü. Abicim çok acayip bir iş ya bu. on sekiz yaşındayken Liverpool'a transfer olan Samed Yeşil bugün Almanya beşinci liginde oynuyor ve bir fabrikada çalışıyor. Müthiş olabilir ama ne diyor Samet? Yaşım yirmi yedi, futbola küsmedim, geri döneceğim.
Burada çok ciddi bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Liverpool gibi bir kulüp, Samed Yeşil gibi bir kulübe, şey futbolcuyu gündemine almaz.
<laughs> Evet.
Eğer bir futbolcu kendini geliştirmezse de böyle olur. Çok ağır konuştum ha.
Buradan, buradan mesaj bir yerlere gitmiştir.
Yine ağır, yine ağır konuştum.
Deniz abinin bu pasıyla şöyle bir şey söylemek istiyorum. Jamie Vardy hepimiz biliyoruz değil mi abi? Futbola çok geç yaşta başlayıp muhtelif işlerde çalışmış ve ondan sonra aniden kendini alt liglerde gol kralı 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 bula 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 bula. Bugün İngiltere'nin tilkilerinde adam aslan gibi döktürüyor.
Evet.
Azmedersen olur, kendini salarsan da işte bu olur. Ee, Samed Yeşil'e buradan e, selamlar gönderiyorum.
Başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz. Ee, <laughs> hiçbir şey için geç değildir.
Hiçbir şey için geç değildir.
Peki.
Ben kalkıyorum şu koltuğu alayım.
E, ta,
Şunu bir an önce aşağıda kamyonet var. Ben bunu götüreyim, sen kapat hadi canım.
evet, evet abiciğim. Evet abiciğim. Elimizden dilimizden bu hafta da bu geldi. E, tahammül ettiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya bir sürpriz var. E, yine beraber olalım. Çok eğleneceğiz. Hadi eyvallah. Esmedillah hulli hulli.